Size önemli bir detay vereyim. Patlıcanı seçerken şöyle ucuna dokunun. Ucu yumuşaksa patlıcan e, çekirdekli değildir. Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İşimiz önce patlıcanları soyarak başlayalım. Yemeğimiz tencerede olacak. Genelde e, son zamanlarda en çok aldığım yorum: usta e, fırın yemekleri yapma, tencere yemeği yap. Ben de o yorumlara göre yemek yapacağım. Size önemli bir detay vereyim. Patlıcanı seçerken şöyle ucuna dokunun. Ucu yumuşaksa patlıcan e, çekirdekli değildir. Güzel patlıcandır. Genelde diyorlar usta patlıcanı nasıl seçeceğiz? E, onu gösterir misin? Görüyor musunuz arkadaşlar? Patlıcanda bir gram çekirdek yok. Şöyle bir gösterelim iyice. Tek yapmanız gereken patlıcanın sert olmaması, uç tarafının yumuşak olması. Patlıcanları da biraz iri doğrayalım. Yemeğin içinde kaybolup gitmesin. Patlıcanlarımız hazır. Diğer malzemeyi doğrayacağız şimdi. Soğanımız hazır. Tabandan lezzet versin diye içine biraz da sarımsak doğrayacağız. Ortalama dört diş. Sarımsaklar ufak olduğu için ben biraz fazla doğradım. Soğanımız, domatesimiz, biberimiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Arkadaşlar yağımız çok sıcak olmayacak. Yağı üç dört defa kullanmak istiyorsak fazla ısıtmayacağız. Yağımızın ısındığını nasıl anlarız? Şöyle bir parça kopartacağız, atacağız. Dibine düşecek, geri yüzüne çıkacak. O zaman yağımız ısınmış demektir. Yağı çok fazla ısıtmazsak e, aynı yağı üç dört defa kızartmalarda kullanırız. Hiçbir sorun yaşamayız. Ara ara karıştıracağız. Her tarafının eşit bir şekilde kızarmasını bekleyeceğiz. Patlıcanları hemen gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok fazla rengini kaçırmıyoruz. Ocağa girdiği zaman rengi daha da koyulaşacak bunun. Alabuz dediğimiz şekilde kızardığı gibi yeterli. Patlıcanlarımız kızardı. Hemen şöyle bir yarım fincan civarında sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağın az bir ısınmasını bekleyeceğiz. Yemeğin cinsine göre önce kıymanın, soğanın kavrulma şekli değişir. Bunda kıtır bir kıyma istemediğimiz için ne yapacağız? Önce soğanını kavuracağız. Yağ ısındı, hemen soğanı döküyoruz.
Orta ateşte soğanımızı kavurmaya başladık. Soğanlarımız hafiften rengini kaybetmeye başlayınca kıymasını katacağız. Ortalama dört beş dakika geçti. Ee, soğanların kavrulmasını bekliyoruz. İşi daha çabuk yapmak için hemen bir kapak kapatıyoruz. Boş yere ocağımız da yanmasın. Boş yere beklemeyelim. Şöyle hemen göstereyim. Kapağı kapattığım gibi soğanlar oldu. Bir dakika bile geçmedi. Hem zamandan da tasarruf etmiş olduk hem ocaktan. Şöyle gösterelim, soğanlarımız oldu. Tam bu aşamada kıymasını boşaltıyoruz. Kıymayı kişi başı kırk gramdan hesaplayabilirsiniz. Şöyle soğanla kıymayı güzelce bir kavuracağız dağıta dağıta. Tabi bunun da formülü var. Çok uğraşmak istemiyorsanız ne yaparsınız? İçine yarım çay bardağı bir su boşaltırsınız. Şöyle suyla bir karıştırırsınız. Kıyma ne yapar? Dağılır gider. Öbür türlü toplanma yapar. Sizi çok uğraştırır. Bu şekilde on dakika uğraşacaksan iki dakika bile uğraşmazsın. Anında dağılma yapar. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Bir karıştırdık. iki dakika içerisinde suyunu çektireceğiz. Kapak ısıyı yükseltti. Hemen kıymayı kavurdu. Suyunu da çekti. Şöyle bir gösterelim, görüyor musunuz? İçine attığımız o yarım çay bardağı su kıymayı dağıttı. Fazla su olmayacağından dolayı bir yemek kaşığına yakın domates salçası ilave ediyoruz. Şöyle bir domates salçasını bir karıştıralım. Tam bu aşamada domatesini biberini ilave ediyoruz. Salça domates biberin her yerine değecek. Değecek ki biraz domates biber içinde canlı kalsın. Domates biberle beraber salçayı şöyle güzelce bir kavuracağız. Dibine hafiften yapışmaya başlasın. Salçamız iyice kavruldu. Şöyle bir gösterelim. Tam bu aşamada bir su bardağı soğuk su veriyorum. Soğuk su hem rengini güzel yapar hem lezzet verir. Buna e, yarım su bardağı su daha vereceğim. Yarım su bardağı su daha verdim. Bu aşamada baharatlarını atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, tuzunu atıyoruz. Az bir de kimyon atıyorum. Bunu bir taşım kaynatacağız. Ondan sonra patlıcanla buluşturacağız. Çok fazla kaynatma yapmayacağız. Tencerede pişeceğinden dolayı bir taşım kaynamasını bekliyoruz. Yani ortalama iki dakika. Sosumuz kaynadı. Altını kapatıyoruz. Her zaman söylüyorum. Patlıcan kızardığı zaman vefasız olur. Kişi başına iki patlıcandan aşağı hesaplamayın. Sonra e, ortada kalırsınız. İşletmede olsa, evde misafir de olsa mutlaka kişi başına ikiden aşağı patlıcan hesaplamayın. Tencerenin dibini zor kapattık. Hemen sosunu ilave ediyoruz. İnanılmaz derecede güzel bir yemek olacak. Ortalama dört kişilik. Daha fazla kaldırmaz bu yemek. Şöyle bir yapalım.
Sarımsak ilave etmeyeceğim. Yemeğin kendi lezzeti yeteri kadar güzel. Kapağı kapatıyoruz. Zaten yemeğimiz pişmiş olduğundan dolayı ortalama ocakta bir on dakika kaynatacağız. Ocağın başına geçiyoruz. Altını yaktım. Ocağa koyduk yemeğe. Susuz görünmesi sizi yanıltmasın. Bu yemek zaten susuz olacak. Kapağı kapatıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Buharcıklardan da belli patlıcan kaynamış. Şöyle bir gösterelim. Suyunu da bir damlatalım her tarafına. Altını kısıyoruz. En kısık derecede buna hiç dokunmayacağız. sekiz dakika kaynayacak. Tam birbirine özleşecek. Kısık ateşte yemeğimiz kaynamaya devam ediyor. Şöyle bir gösterelim. Daha fazla pişirmeyeceğiz. Şöyle bir yükselttim altını. İyice bir kaynatıyorum. Ortalama on on beş saniye. Yemeğin altını kapatıyorum. Elimi hiç değmeyeceğim. Yemek içine çökecek, oturacak. Bir ortalama beş altı dakika dinlendireceğiz. Şöyle yemeğimizin kapağını bir açalım. Yemeği bozmadan kenarından şöyle alacağız. Dibindeki suya da bakın. Çok az bir suyu var. Tam bir tencere oturtması oldu. Fırına hiç gerek kalmadan fırından daha lezzetli bir yemek oldu. Tabii ki kızartılan her türlü yemek güzel olur. Bu yemek de kızartma yemeği. Sosundan da üstüne koyalım. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız her türlü yemek karşınıza çıkar. Allah'ın izniyle sizi yanıltacak tarifler vermem. Sizi mahcup düşürmem. İnşallah hayırlı video olmuştur. Şöyle bir çevirelim. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.